Bir, iki, üç. Evet, evet. Bakalım nasıl çıkıyor. Evet arkadaşlar, hadi bakalım beraber bir çalalım şarkıyı.
Ben insan değil miyim? Ben kulunu değil miyim? Çile çektirdin, derman arattın, madem unutacaktın beni neden yarattın? Beni sen kullarına oyuncak mı yarattın? Ben de mutlu olmak istemez miydim? Şu yalancı dünyada nice adalet böyle olur mu? Tanrı kulunu hiç unutur mu?
Hayko Cepkin Ben İnsan Değil Miyim şarkısının cover'ını çaldım arkadaşlar biraz önce. Eğer bu şarkının nasıl çalınacağını öğrenmek istiyorsanız, yani nasıl çalınır videosunu görmek istiyorsanız aşağıda yorumlarda yazın lütfen, ben de ona göre çekeyim. Çünkü kimsenin izlemediği, çalışmadığı videolar çekmek istemiyorum. Görüşürüz.